Bu şimdi bekliyor mikser.
Nerede bekleyecek?
Bu şimdi kenarda bekliyor. Bu balık suyumuz. Bununla sebzelerimi doğrayacağım şimdi. Minik minik onları kavuracağız. Ondan sonra bu suyla beraber işte asıl balık çorbası o zaman meydana geliyor.
Yarışmacımız tatlı için şekerli suda haşladığı armutları kontrol edip ters çeviriyor.
Evet mikser. Tatlılar geliyor.
İstenen kıvama gelen armutlar cam tepsiye alınıyor. Eyvah! Çok fazla pişti bunlar. Dağılıyor anneciğim.
Hayır hayır, bu soğuyunca toparlayacak.
Yok.
Anneciğim onu neden ayırdın?
Dağıldığı için ayırdım.
Onu ben yiyebilir miyim?
Fazla evet tabii ki.
Benim için dağılması hiç önemli değil.
Aslında yani böylesi daha güzel olur da şimdi derler ki çok dağılmış, bilmem ne olmuş, bilmem ne.
Ben onu yerim.
Tamam.
Gelin hanım bu bıçak işini epey kolaylaştırdı.
Evet.
Kesinlikle.
Bu mantı kesme aleti değil mi?
Evet.
Romanyalı gelinimiz mantı için açtığı hamuru özel kesme aparatıyla enine ve boyuna kesip küçük parçalar elde ediyor. Eyvah! Hamur dağıldı.
Hayır hayır, hiçbir şey olmadı, hiçbir şey.
Mantılar mahvoldu.
Hayır.
İnanmıyorum. İlkini çok küçük yaptın.
Böyle olacak hepsi.
İlk defa bir gelinimiz bu kadar küçük mantı yaptı, inanamıyorum. Hem de Romanyalı gelinimiz. Şeklini nasıl yapıyorsun gösterir misin? İnanmıyorum, gerçekten küçük. Daha ne kadar mantı kapatacaksın? Süren azalıyor.
Bu olay yaklaşık olarak 45 dakika devam edecek.
Şaka yapıyorsun.
Çok ciddiyim. Mikser, ben hesabımı yaptım. 45 dakikada bu olayı bitiriyorum.
Güzel kapat.
45 dakika mı?
Evet.
Bence şaka yapıyorsun.
Hayır.
Bugün mantının hakkını verecek misiniz?
Küçük küçük kaşık mantısı yapıyoruz.
Evet mikser. Annem şunları bir ayırabilir mi bana ya? İzin veriyor.
Neleri ayıracak?
Şunları sadece.
Hamurları.
Maalesef kimseye yaptırmadık.
Yapmadınız mı? Ve şimdi anlıyor musunuz menüde neden tek çeşit çıkardığımı? Çünkü hakkını vereceğiz. Herkes mantı yiyecek. Diğer ikinciye gerek yok. Yani kayınvalideler şu anda bana onu sorduklarında neden tek başına mantı? Çünkü anladığım kadar herkes yanına bir şeyler yapmış.
Evet, yaptılar.
Ben sadece mantı yapmamın nedeni bu.
Kayseri mantısıysa çok küçük küçük olması gerekiyor. Tadı lezzeti yerinde olması lazım. Dünkü de mantıydı ama biraz Kayseri'nin kendisi gibiydi büyüklüğünde. Kaşığımıza anca bir tane iki tane sığdı bakalım. Kayseri mantısı 6-7 tane sığıyor bir kaşığa, 10 tane sığıyor. Bakın göreceğiz masada. Bakalım tadı lezzeti nasıl.
Şu anda ne yapıyorsun gelin hanım?
Kerevizi soyuyorum şu anda.
Balık çorbası için soyulan kerevizler küp küp doğranıyor.
Keşke bunları önceden yapsaydın. Şimdi ne güzel kaynayacaktı. Anneciğim, gelin seni neden dinlemiyor?
Vallahi dinlemiyor. Ben söyledim ona. En son doğrayacağım dedi. Mantıya girişti. Mantıyı o arada haşlar dedim.
Anne, anne yapma.
Da dedim.
Yapma, zorlama beni.
Kayıtlarda bakacaksın.
Zorlama beni.
Onları küçük küçük doğrayacağım dedim.
Tamam.
Anneciğim, sen kayınvalidene karşı çıkar mıydın?
Yok.
Yok.
Biz kaynanaya karşı çıkamıyorduk maalesef.
Yani çok net yok.
Konuşturmuyorlardı bizi.
Anneciğim, Güleser Hanım'ın gelini fırtına koparmaya geliyorum demiş. Yapar mı?
Beklerim yani açıkçası yapacak.
O gün ben bile tırstım.
Her şeyi önümüze böyle attı attı. Zaten sofrayı hazırladı. Biz Zuhal Hanım'ı beklerken açlıktan ölüyorum dedi. Muhtemelen açlığın hırsını bizden çıkarttı.
Gelinim geliyor. Normal gelecek bakalım. Yok, hiç de sinirli değiliz. Biz 15 milyarı zaten kolumuzda taşıyoruz. Öyle eğlenmeye geldik. Zuhal Hanım'ı tanıdık. Bu kadar yani eğlendik. Sizleri tanıdık. Memnun olduk. O kadar. Gelinimden korkmalarına gerek yok. Gelinim gayet hanımefendiliğini korudu sofrada. Dün kendi gelini de hiç konuşmadı. Buna ne demeli? Soruyoruz bu salata ne salatası, sesi bile çıkmıyor. Rastgele domatesleri doğramış atmış tabağın içine. Benim gelinim yine ağırlığını koruyacak. Hanımefendi olacak. Tabii ki dobra dobur hakkını da savunacak yani. Çünkü benim gelinimin emeklerini boşa çıkardılar. Benim gelinimin yaptığı yemekleri haksızlık oldu. Adaletsizlik oldu.
Gelin hanım, balık çorbasının sebzelerini ne yapacaksın?
Soteleyeceğiz. Direkt koymuyoruz. O kadar kolay balık çorbası diyorlar ama kademelerini görüyorsun. Ne kadar uğraştırıyor.
Şimdi ne koydun tencereye?
Şu anda hiçbir şey yok. Şu anda.
Şimdi kerevizi, havucu ve patatesi soteleyecek misin?
Evet.
Aynen öyle.
Balık çorbasına girecek kereviz, soğan, havuç ve patates tereyağda sotelenmeye başlıyor. Mehmet sakin biri herhalde.
Çok. Yoksa zaten evde kalamazdık. Bayağı sakin.
Çok mu sessiz?
Yani tamam, her şeye tamam diyor, oluyor diyor.
Benim eşim beni çok seviyor. Çok değer veriyor. Belki de o yüzden göz ardı ediyor beni bu kadar.
Oo, gelin hanım. Anneciğim duydun mu? Çok seviyormuş gelinini.
Biliyorum, biliyorum. O yüzden zaten aldım, yoksa almaz.
Anneciğim, Mehmet anneci mi hanımcı mı?
Anneciydi ama şimdi hanımcı tabii ki.
<laughs> Cevabını ben vermedim.
Evet. Onun tuz şeker olduğuna bakıyorsun değil mi kızım?
<laughs>
Balık suyunu hemen koyuyor muyuz?
Çok önemli bir şey. Parmesanlı yapacağız ya şimdi.
Ne yapacaksın?
Parmesanlı sosumuz var ya şey için, üzeri için. Balık suyuyla açacağız onu, biliyor musun?
Balık suyu mu ayıracaksın?
Aynen öyle.
Ve balık suyumuz sebzeleriyle buluştu. Balıkları ne zaman koyacaksınız?
En sona, en son.
Ana yemeğin yanında vereceği sebzeleri hazırlamaya başlayan gelinimiz havuçları doğrayıp brokolilerle tencereye alıyor.
Ardından balık çorbasının terbiyesini blenderdan geçiriyor. Şimdi ne koydun gelin hanım?
Krema koydum, krema koydum.
Ne için?
Bu terbiye için balık.
Ana yemeğin pesto sosunu ne zaman hazırlamayı düşünüyorsun?
Hemen şimdi. Çünkü mantıya ara verdik.
Ve çorbamızı terbiyesiyle buluşturuyoruz. Terbiyenin içinde neler vardı?
İçinde un var, tereyağı var. Çorbanın suyundan var. Ve krema var.
Galiba çorba çok güzel olacak. Balıkları ne zaman koyacaksın?
Balıkları tabakta koyacağım.
Ana yemeğin pesto sosuna geçen yarışmacımız ıspanak ve sarımsağı rondodan geçiriyor. Pesto sosun karabiber ve tuzu atıldıktan sonra özel olarak kesilen somonlar fırın tepsisine alınıyor. Gelin hanım bir enerji geldi, hızlandın.
Bitecek, yetecek şey.
Nihayet hızlanması gerektiğini anladı.
Ama mantılarımız küçük küçük olduğu için oyaladı.
Çabuk gelin hanım, çabuk! Mihaela, neden fırın kağıdını buruşturuyorsun?
Katlanmasın diye.
Tuzu ve karabiberi yedirmek için özellikle mi elinle yapıyorsun?
Tamamen marine için.
Parmesan peynirli fırında somon balığı. Wow! Bunları hep izleyip görüyorduk. Bugün önümüze gelecek somon balığı. Hayatımızda bize somon balığı yedirecek gelinimiz. Vallahi nasıl bir tadı olur, nasıl bir lezzettir hiç bilmediğim için, hiçbir fikrim olmadığı için sadece şunu söyleyebiliyorum. Bakacağız, göreceğiz.
Anneciğim, gelin fırtınaya döndü.
Canavar çıktı içinden.
Anneciğim, sen gelinine ağır dedin ya, işte o an hızlandı. Koş gelin hanım, koş koş! O sos ne işe yarayacak?
Çıtırlık kazandıracak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.